Milliyet TV'den iyi günler. Bugün 28 Aralık 2012 Cuma. Yeni bir haberle karşınızdayız.
Makinayı kuruyorsun. Gitmeden eve dönünce onları açıyorsun. Hiç başlamamış gibi seyrediyorsun. Eyvah! Ha. Doğru, doğru. Ne? Nasıl? Ha, bir dakika ya, hemen yüzümüze. Bak bak, tamam, biz başka bir şey diyeceğim. Sürprizim var ama ya.
İsmail Doğan'la
Barış Bey. Şimdi bak. Ya kızma birader, ben Binali Yıldırım, Ulaştırma Bakanı. Böyle bir çağrı merkezi açılışı yapıyoruz. Size bir sürpriz yapalım dedim. Hemşerim. Diyor, ne diyor? Yorgun yorgun konuşuyor. <laughs> Yokuşa saran kamyonlar gibi. <laughs> Böyle diyor, akıcı güzel konuşan bir bayan yok mu diyor. Sen bula bula seni mi buldular? <laughs> Yemediğimiz laf kalmadı. Açılışta da söyledim ya. <laughs> Herhalde işler kesat gitti bugün. Veya işler.